Aynen abi.
Sen çok sahip çıktın bunu.
Evet.
Eyvallah aynen.
Sabahları 1 milyona çıkmadan yanına uğrar.
Uğrar muhakkak uğrar. Evet.
Uğrardı, akşam da gelirdi, nevaleyi sana verirdi, tümletirdi, giderdi.
Evet.
Ama sen şimdi Ahmet bu süreçte senin arkanda çok durdu.
Evet, evet doğru. Evet. Ha. Tamam evet. Ha onu anlatayım.
Ha bir dakika ama.
Ha. Evet.
Durduktan sonra sen artık
Ben susayım da sen konuş. Konuş. Ben de açıklayacağım. Söyle.
1 milyon işini bıraktın.
Evet. Abi ben
Bozuk para işi yok da.
Hepsi video bitti.
evet.
Bozuk para yok abi. Artık 1 milyonun var mı yok abi.
Ha Mehmet abi maalesef doğru. Mehmet abi ben eskiden 1 milyon 1 milyon derken gidiyorum tümletiyordum.
Şimdi.
Bozuğu veriyordum bakalar şeylere. Hepsini kağıda döndürüyordum. Evet doğru bak. Bak doğru. Hatta ben yalan konuşmak istemem. Bozukları tutuyorum bütün bakaları, bütün esnaf ne varsa bozukluğa veriyorum kağıda çeviriyordum. Bak doğru. Çünkü bozuk ağır olduğu için bu hoşuma gitmedi. Gitmedi, hoşuma gitmedi.
Kağıt parayı çeviriyorsun değil mi Mehmet abi?
Evet kağıda kağıt.
Herhalde artık şu an bozuk para kabul etmiyorsun. İlla kağıt mı olacak?
He kağıt he.
Neden? Sabah sana biri 1 lira verdi. Sen ne dedin adama?
Almadım.
E sen kağıt olsun diyorsun. 5 lira 10 lira.
Ben
Peki o şimdi sen 1 milyon işini bıraktın.
evet.
Yerine birini yetiştirdin mi? Yani o alanda boş kalmasın. Millet ya
Ya bu çarşıda bir sürü var.
Ha, peki.
Var mı? Var var, çarşıda bir sürü var. <laughs>
Mehmet abi bir dakika. Mehmet abi burada duracaksın mesela. Mehmet abi çarşı dilenci oldu. Kimi görsem dileniyor.
Hı.
Bayan, evet. Suriyeliler, bayan, erkek kim varsa çoluk çocuk dileniyor. Gördüm, gözümle, gördüm gözümle gördüm.
Şimdi şey ne yapıyorsun?
Gördüm gözümle gördüm ben. Gözümle.
Tamam da şu paraları ne yapıyorsun?
Söyle abi.
Senin bir böyle ihtiyacın yok.
Ha, parayı ben hayatta yalan söylemem.